Sayın izleyenler merhaba. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T gün sayarken takvim iyiden iyiye netleşiyor. Milyonlar E Y T düzenlemesinin meclise gelmesini beklerken Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz önümüzdeki haftayı işaret etti. E Y T düzenlemesinde maaşların ise Şubat ya da Mart ayına yetişebileceği belirtiliyor. Ancak en kritik gün ise on beş Şubat. İşte E Y T'de ilk maaş tarihi ve son durum, E Y T meclise ne zaman gelecek? E Y T ilk maaşlar ne zaman yatacak? Soruları gündemdeki sıcaklığını korumaya devam ederken önemli bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kökten çözün talimatı verdiği E Y T düzenlemesinde takvim neredeyse netleşti. Merakla beklenen düzenlemenin meclise geleceği tarih ve ilk maaş için Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz tarih verdi. Bakan Bilgin, E Y T ile ilgili açıklamasına vatandaşların Sosyal Güvenlik Kurumu'na ilettiği tüm dosyaların bir ay içerisinde sonuca bağlanacağını söylemişti. Bakan Bilgin, Cumhurbaşkanımız talimat verdi, bu sorunu kökten çözün dedi. Türkiye'nin gücü Cumhurbaşkanımızın büyük desteği ile bunları yapıyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz, katıldığı bir yayında E Y T hakkında önemli açıklamalarda bulundu. E Y T'nin önümüzdeki hafta mecliste tamamlanacağını düşündüğünü belirten Yılmaz, uzun bir zamandır Çalışma Bakanlığımız çalışıyor. Vedat Bey'in açıklamaları önemli. Bu ay sonunda meclisimize talepler ulaşır diye tahmin ediyoruz, dedi. Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz, katıldığı bir yayında E Y T hakkında önemli açıklamalarda bulundu. E Y T'nin önümüzdeki hafta mecliste tamamlanacağını düşündüğünü belirten Yılmaz, uzun bir zamandır Çalışma Bakanlığımız çalışıyor. Vedat Bey'in açıklamaları önemli. Bu ay sonunda meclisimize talepler ulaşır diye tahmin ediyoruz, dedi. E Y T'nin en kısa sürede meclise ulaşacağını belirten Yılmaz, kolay değil, milyonlardan bahsediyoruz, teknik yapıların yapılması gerekiyor. Boş yere beklenmiyor. Bir takım hazırlıklar yapılıyor, dedi. Ayrıca, Şubat, Mart gibi maaşlar yetişir diye tahmin ediyor arkadaşımız, sözlerine ek olarak şunları dile getirdi, sağlıklı bir şekilde iş yükünü karşılamak kolay değil. Şubat, Mart gibi maaşlar yetişir diye tahmin ediyor arkadaşlarımız. Maaşlar Şubat ayına yetişebilir. Hızlı bir şekilde işlemler de tamamlanırsa neden olmasın? Şubat ya da Mart diyebiliriz. Meclis Genel Kurulu'ndaki E Y T mesaisinin fazla uzun sürmeyeceği belirtiliyor. En geç dört gün içerisinde meclise gitmesi beklenen düzenlemenin ardından Şubat ayının ilk haftasında yasalaşması öngörülüyor. Böylece ilk emekli maaşları için on beş Şubat kritik tarih olarak ön plana çıkıyor.